Merhabalar, ben Deniz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Viyana'dan sesleniyorum. Birkaç gün Viyana'da olacağım ve sizi de gezdirmeye çalışacağım. Umarım hoşunuza gider. O zaman gezmeye başlayalım. Şimdi Prag'dan Viyana'ya gitme vakti. Burası kafemiz. Şimdi de burası bizim fakirhanemiz. <laughs> First class olayı çok iyi. Yani imkanınız varsa gerçekten bayağı iyi. Yes! İnsanoğlu kuş misali. Şimdi Viyana'dayız efendim. Otelimize geçeceğiz. Viyana'da böyle biraz otantik Viyana style bir yerde kalıyoruz. Viyana'da kahvaltıya geldik şimdi. Bu Joseph Brot diye bir tane Joseph Brot e, kahveci ve kahvaltıcı önermişlerdi. Bayağı güzel gözüküyor.
Çocuğum. on beş euro.
Çocuklar burada da var ya. Viyana'da olmuş size Küçük Amsterdam. Bu şehirler özgürlüklerini ilan etmişler. House of Music müzesine geldik. İnteraktif bir müze burası. Şimdi mesela bu merdivenlerde basamakları bastıkça müzik çalıyor. Burası da yine başka bir interaktif köşe. Böyle buradan elinizle sensörün üzerinden zarı atıyormuş gibi yapıyorsunuz. Zarı yakalayıp. Burada zarı atıyorsunuz ve size özel bir beste çıkartıyor. Şuradaki gibi eline e, zarı alıyor. Aynen o şekilde. Heh, atıyor bu şekilde. Şimdi onun da bestesi tamamlandı. Ve sırayla herkese bir beste üretecek. Böyle sesin frekansı ve yüksekliğine göre şurada suda dalga yaratmaca oyunu var burada. Burada kulağınızı böyle kulaklık takıyorsunuz. Sonra şuradan seçerek sesin mesela stadyumda nasıl duyuluyor, kilisede nasıl duyuluyor, tiyatroda nasıl duyuluyor. Yani akustiği görüyorsunuz. Duşta, yani banyoda. Burada da şimdi burada mesela işte cellonun sesi, piyanonun, e, mikrofonun ve işte orkestranın, ha, operaymış pardon. Neyse e, mesela insanlar nasıl duyuyor? İşte baykuş nasıl duyuyor? Kedi nasıl duyuyor? Şempanze nasıl duyuyor? Tam bunları görebiliyorsunuz, duyabiliyorsunuz. Değişik bir müze ya, ben sevdim yani. İyi vakit geçirir. Özellikle çocuklarla gelirseniz daha iyi.
Ben yine dayanamayıp size müzenin neredeyse her yerini gösteriyorum. Yani gelemeyenler için dev hizmet. <laughs> Ama keyifli bir müze gerçekten. Çocuklaysanız gelin bence. Çok keyif alıyor çocuklar. Evet, böyle burada bir virtual ortam var. Şöyle herkesin gözlükler takıp saçma sapan hareketler yaptı ama ne olduğunu henüz bilmiyoruz. Çocuklar da <laughs> söylemiyor bir şey. Burada çocuklar orkestrayı yönetebiliyorlar. Bir diyeceğim, Avusturya olayı daha da büyütmüş. Yani bayağı hayvan gibi mağazalar falan var arkadaşlar. Yani burada bildiğiniz weed satışı ve bir türlü aksesuarları falan, her türlü ürün var yani. Katedral seviyorum ya. Böyle heybetli katedraller beni etkiliyor gerçekten. Saint Stephen's Katedral'e geldik. Şimdi içine de gireriz zaten. İnanılmaz bir işçilik. Bayılıyorum. Yeşilçam katedralin içi büyüleyici. Yani buradan aynı his geçiyor mu bilmiyorum ama çok güzel ya. Camlar. Evet, bu meydan da tatlı bir meydanmış. Zaten isimlerini yazıyorum yani her seferinde de diyorum bunların isimlerini unutuyorum diye ama. Şimdi asıl hedefimiz şu pasaj. Burası çok tatlı diyorlar. Oraya bir gireceğiz. Oradan da Kinski Sarayı'na gideceğiz. Pasaja giriyoruz efendim. Wow. Bayağı güzelmiş gerçekten ya. Tatlı bir pasaj. Devam ediyorum pasajda. Kinski Sarayı'na giriyoruz bakalım. Ha, burası ücretsiz bir saray. O yüzden gelebilirsiniz yani. Güzel gözüküyor. Bu Kinski Sarayı'nın en üst katı çok iyi. Tam bir Instagram spot çocuklar.
En ünlü kafelerinden Cafe Central'a geldik. Fakat kuyruğu görüyorsunuz. Ben prensip olarak kuyruk beklemediğim için bay bay diyorum kendisine. Viyana'nın en ünlü şinitselcisine geldik ama yine sıra var arkadaşlar. Burası bizim kaldığımız otelin kahvaltı salonuna indik. Evet, şimdi Bratislava'ya doğru yol alıyoruz. Bugün günübirlik bir Bratislava gezisi yapacağız. Viyana'dan tren istasyonundan bir saatlik bir yolculuk için trenimize bindik. Bu trende first class yok maalesef. Second class'ta gidiyoruz. Second class'ın ortamı bu.
Which way do we go? Right or left? We're the only way, probably right.
Bratislava tren istasyonundayız. Bakalım şimdi şehir merkezine nasıl gideceğiz? Öyle Bratislava'nın en yağmurlu gününe falan denk geldik sanırım ve ben şemsiyemi dün Viyana'da bir yerlerde unuttum. Şu an McDonald's'a sığındık. Burası da çok kalabalık ama aa, şemsiye nereden bulabileceğimi bir bulup ondan sonra gezmeye başlayacağım. Vallahi bu yağmurun dinmeye niyeti yok. Bir saattir McDonald's'tayız. Sanki Bratislava'ya McDonald's'ta yemek yemeye gelmiş gibi hissetmeye başladım. Çıktık artık, yağmurda gezecek yapacak bir şey yok. Hani geldiğiniz hava gerçekten bir şehrinde e, yaşadığınız her şeyi değiştiriyor yani. Şehri sevip sevmemenizi. Bratislava'dan nefret ediyorum. I am sorry Bratislava. Berbat bir hava. Bratislava'nın e, simgesi haline gelmiş heykelimizin oradayız şimdi. Hava gerçekten olabilecek en kötü halinde. Azimle geziyorum. Şimdi meşhur Blue Church'a geldik. Yani meşhur dediğim Bratislava için meşhur. Çünkü küçük kadar bir şehir olduğu için. Bakalım şimdi içeri giriliyorsa içeri de gireceğim. Şurası tatlıymış. Bakayım burada var ne yok böyle.
Evet, maalesef kilise kapalı. İçi de şöyleymiş. Görünüyor sanırım, değil mi? Şu Blue Church'un yolunda çok tatlı bir kafeterya var. Bir kahve içmek isterseniz burayı tavsiye ederim. Evet, saraylarına geldik. Korkunç yağmur ve fırtına da çıktı. Gerçekten gelinebilecek en kötü gün. Bence herkes şu anda akın akın Bratislava'dan kaçıyor. Korkunç bir hava. Biz de gidiyoruz artık. Ben yanlış istasyona gelmişim ya. Öf. Şimdi yarım saat. Şunu neyse ki bir waiting room var da burada takılacağız artık. Yes, gidiyoruz çocuklar. Hadi bakalım. Evet, dün sıra olan Figlmüller'e, nasıl okunuyorsa artık, geldik bugün. E, dün akşam rezervasyon yaptırdım. O şekilde geldik. Yani şurada boş masalar falan var. Dışarıyı görseniz deli gibi kuyruk. Çok enteresan. Ama ortam hoş gerçekten. Evet, şu anda buranın en özel orkestra salonlarından birine geldik. Bu akşam bir Mozart konseri izleyeceğiz. Kostümlü. Evet, geldiler.
Ama düşme.
Bekleme alanı da böyle hoş bir yer burası. Avusturya'nın ikonik binalarından birine geldik. Burası böyle yine bir Instagram point diyebilirim yani. Enteresan bir yapı. Ee, adını yine <laughs> altına yazacağım. Hundertwasser. Nasıl okunuyor bilmiyorum ya. Tam bir cahilim. Huhu. Güzel mi? Beğendin burayı? Şımarık.
Değil mi?
Evet, şu evin e, bir maketi var. Dört bir yanından buradan göstereyim size. Nasıl görünüyormuş. Evin tam karşısında da böyle turistik bir köy diye bir şey yapmışlar. Yani aslında hediyelik eşyacılar vesaire var. Bakalım biraz daha ilerleyelim. Buradayım anneciğim, gel. Şöyle dükkanlarla dolu. Ortasında da bir pubçık var. Bak şöyle.
Tatlı bir yer yapmışlar ya işte. Turizm biliyorlar yani. O işten anlıyorlar. Viyana diğer Avrupa şehirlerinin aksine yani yine nehir geçen bir şehir ama mesela tam merkezin ortasından geçmiyor. Yani şehir en azından yoğunluk kısım nehrin etrafında değil açıkçası. Burası mesela modern bir ortam var. Yani tarihi şehir nehrin etrafında yapılmamış gördüğüm kadarıyla. Yine harika bir kiliseye geldik. Çok güzel ya. Bayılıyorum bunların yani. Kiliselere yaptıkları şeylere. Çok tatlı şeyler var burada arkadaşlar ya. İnanılmaz. Bakar mısınız camdan yaptı. Tatlı. İşte ben buna yaratıcılık derim. Bayıldım yani buraya. Ben şimdi adını bırakırım buranın zaten.
Araba var altta.
Evet, her şeyi yapmış. Araba da yapmış. Kuş da yapmış.
Mickey Mouse'u da yapmış.
Bakar mısınız?
Anne Mickey de yapmış.
Tatlı.
Anne Mickey Mouse.
Evet, yine e, buranın ünlü yerlerinden biri ve görüyorsunuz sırayı. Yine pas geçiyorum. Prensip olarak sıra beklemiyorum. <laughs> Artık beni tanıyorsunuz. Ee, Viyana'dan Münih'e dönüyoruz. Burada first class bile inanılmaz bir kalabalık yaşanıyor. Allah. Yer bulmakta çok zorlandık. Engelli yerine oturmak zorunda kaldık. Yani demek ki e, rezervasyon yaptırmak gerek. Rezervasyon normalde ekstra ücret gerekiyor ve şimdiye kadar hiç öyle bir şeye gerek olmadığı için yapmayı düşünmedik açıkçası. Ama Viyana Münih treni inanılmaz dolu. Bakın sonuna kadar gidiyorum. Uhu. Burası da göğe otomatik. Buralar filan. Hep full. Ha, burası da business.
Business is uh,
Ha, okay. Trende yemek yemek isterseniz de First Class'ta çok güzel restoran var.